Selamlar kıymetli arkadaşlar. Bugünkü sorumuz: Tanrı mı bizi yarattı, biz mi tanrıları yarattık? Açıkçası bunu tam olarak bugüne kadar bilen yok. Tam olarak deneyselleştirilmiş, bilimsel hale getirilmiş bir cevabı yok kıymetli arkadaşlar. Ancak görünen o ki bizi yaratan Tanrı'nın varsa bile bir geçerliliği, hükmü yok yeryüzünde, topraklarda. Beyinlerimizde yarattığımız tanrıların hükümleri aleni ve görünür. Duruma hakim durumda kıymetli arkadaşlar. Bildiğiniz gibi veya öğreneceğiniz gibi Hz. İbrahim'in putları yıkmasına kadar Yahudilerin tek tanrı önermesini yapmalarına kadarki dönemde çok tanrılı dönem duruma hakim. Yani insanların kafalarında yarattıkları korkudan, rızık korkusuyla ve korkuyla yarattıkları tanrıları var. Aslında bunlar çok basit. Bunlar bugünkü devlet başkanlarına denk gelen, hayır, daha da aleni Mısır tanrıları, Babil tanrıları, Sümer tanrıları, Eti, Aka tanrıları. Bunlar aslında hatta Yahudilerin tek tanrı önermeleri de Yahudi ırkının tek tanrısını dünyaya önerme olarak, tek tanrı olarak Hazreti Süleyman tanrı gibidir onlar için. Hazreti Yakup'un Tanrı'yla pazarlığı ve Tanrı'yı yenmesi Tanrı'dan da daha üstündür Yahudi ırkı. Yani tek Tanrı'nın da üstüdür. Dolayısıyla da değerli arkadaşlar, bu Tanrı mı bizi yarattı, biz mi Tanrı'yı yarattık? Çok çetrefilli, karmaşık görünse de günümüzdeki karşılığı bizim tanrıları yarattığımız şeklinde cereyan ediyor. Şimdi size birkaç örnek vermek istiyorum. Suriye'de Beşar Esad, geçmişte Irak'ta Saddam Hüseyin, güncel hayatımızda takip edebileceğiniz Vladimir Putin, Joe Biden, Donald Trump, Tayyip Erdoğan, Mısır'da Sisi, örnekleri çoğaltabilirsiniz. Çin'de devlet başkanı, örneğin Çin'de bir kusur işleyen bakanlar, geçenlerde savunma bakanları kayboldu Çinlilerin. Ticaret bakanları mı, savunma bakanları mı kayboldu. Oradan ortada yok. Tanrı'nın emriyle yok edildi. Şimdi bu saydığım liderlerin güçlerine bir bakalım. Yani yapamayacakları bir şey var mı? Tanrı'dan daha mı az güçlüler? Yani beyinlerinizde oluşturduğunuz korku fırtınaları yarattığınız kaosa bir bakın. Bu liderlerin Tanrı özelliklerine bir bakın. Ol derler olur, olma der, öldür derler öldürülür. Yaşat derler hapse tıkarlar. Ekmeğin fiyatını onlar belirler, rızık. Buğdayın fiyatını onlar belirler, rızık. Emeklinin maaşını onlar belirlerler, rızık. Memurun maaşını veya hazinenin parasını, devletin parasını kimlere peşkeş çekeceklerine, genelde de bu yakın akrabaları ve müteahhitleri olur. Bu tanrılar karar verirler. Bunlar tanrı gücü gerektirir. Bunlar normal insanın yapabileceği şeyler değildir. Öyle olsaydı fakir insan olmazdı dünyada. Ekmeğe muhtaç, bakkaldan iki ekmeği veresiye alan insanlar olmazdı. Bu tanrı gücü gerektirir. Dolayısıyla da bu Tanrı'nın bizi yaratmış da olabilir. Ben ilkesel olarak bir şeye itiraz ya da karşı çıkıyor değilim. Ancak elimdeki doneler, veriler, gördüklerim bana önerilen, iman ettirilmeye çalışan şeyden çok daha önemli. Gözümün önünde yaşanan olaylar, ben gördüklerime bana anlatılanlardan daha fazla inanırım. Dolayısıyla da bu genelde tek tanrı fikri insanlara tekil kişiler üzerinden gelir. Rüyalar, hayal alemi, bunların bir gece üşütme, soğuk algınlığından kaynaklı rüya mı, gerçek mi olduğunu kimsenin kanıtlama, denetleme imkanı yok. Bilimsel bir veriye giden yol yok. Dolayısıyla da buralara çok takılmamızın manası yok. Biliyorsunuz bu İsrail'in güneydoğusunda Genom Vadisi, o dönemde tanrılar çok daha çıldırmışlar. 3 ya da 5 yaşındaki çocukları sürekli yanan ateşe atarak tanrılarına iman ettiklerini gösteriyorlar. Cezadan kurtulmak veya ödül almak için çocuklarını ateşin ortasına atıyorlar. Bugün de aynı şeyi yapıyorlar. Filistinli çocukların arkasına saklanmış birileri tanrıcılık oynuyorlar. Filistinli çocukların üzerine birileri bomba yağdırıyor. Birileri de çocukların arkasına saklanmış oradan bomba yağdırılmasını sağlıyor. Aynı şey, değişen bir şey yok ki. Bir arpa boyu yol gitmemiş insanlık. Yani çok tanrılı dönem kaotik olsa da tek tanrı da konuyu çözmemiş gibi. Sanırım önümüzdeki dönemde gelecek olan, ya şunu da altını çizelim. Tek tanrı fikri önermesi Hazreti İbrahim'le geldikten sonra Yahudilerin tanrılık çıkışları, kendilerinin tanrı oldukları, Yahudilerin tanrı olduğu ve tek tanrı fikrinin dünyada yayılması, bunu Yunan filozofların Demok ile birleştirip, meşrulaştırıp Hristiyanlığı da İsa'nın da tanrı olduğunu, zaten bunlar çok açık düşünceler. Fakat Hristiyanlık Yahudilikten daha modern ve daha özgürlükçü, daha halkçıdır. Müslümanlık Hristiyanlık ve Yahudilikten daha demokratik ve daha halkçı, daha özgürlükçüdür, daha hijyeniktir. Toplum yaşamını daha iyi dizayn eder. Aslında birer anayasadır bunlar. Hepsi, her bir din. Günümüze kadar Müslümanlıkla idare etmiştir. Osmanlı'nın da zaten durumu bu. Yani bir dinler arası diyalog formülasyonu, tek devlet örneklemesidir Osmanlı. Önümüzdeki dönemde gelecek olan tek dünya, tek devlet, tek millet, tek bayrak hegemonizminin örneklemidir. Bu örneklemi tekrar kopya edecekler önümüzdeki günlerde. Bunun kripto dinler, kripto tanrılar üzerinden toplumların tam olarak refaha, ferahlığa, huzura kavuşturmasa da toplumu, toplumların lehine şeyler barındırdığı vakadır. Bu mutlaka mazlumların biraz daha avantajlı hale gelecekleri, en azından yaşamsal faaliyetlerini sürdürebilme imkanı bulacakları bir dünya olacaktır. Yeni gelecek olan din ve Tanrı biraz olsun cevap olma ihtimali var. Ben bu kripto yeni dijital din konusunda açıkçası Umutluyum. Bu yakındır gelmekte olan değil, artık gelmiş olan. 2024 yılının sonuna kadar biraz daha flu alan azalacak, netleşecektir durum diye tahmin ediyorum. Dolayısıyla bir yaratıcının var olup olmadığından ziyade tartışmayı oradan alıp, yani çünkü oradan ele almak isteyecektir dinci züppeler, siyasal İslamcılar bunu. Ya sen Tanrı'ya karşı mı geliyorsun falan fıstık boş boş konuşacaklardır. Bunlar çünkü it kopuk takımı. Oradan uzak tutun tartışmayı. Oraya götürmeye gerek yok. Kafamızdaki kültleri, kafamızdaki yarattığımız tanrıları kenara almak, onu azaltmak, onları bir nebze dizayn etme konusunda toplumların adım atmaları gerekir ama tabii takatleri yok insanların bunu atacak, rızıkla tehdit ediyorlar. Örneğin Erdoğan'ın Hatay'da, Ordu'da tehdit ettiği gibi, yani oy verirseniz, bizi seçerseniz rızkınızı veririz, aksi halde rızkınızı vermeyiz önermesi buna delalet eder. Toplumlar buna yani bir yerden sonra karşı çıkarlar, bunu düzeltirler de çok aşırı dejenere olduktan sonra buna müdahale ederler. Bu da varsa ola ki gerçek Tanrı inancını zedeleyici bir şeydir. Yani eğer gerçekten bir Tanrı'nın, yaratıcının olduğuna inanıyorsanız o zaman beyninizde, aklınızda yarattığınız tanrılara dur demelisiniz. Bunu ne zaman yaparlar, ne zaman akıl ederler? Gerçi toplumun çoğunluğunun bunu akıl edecek vakti, düşünecek durumu da söz konusu değil. Ama bir yerlerden bir şeyleri mutlaka bize dayatacaklar. Tabii dijital tanrı hızlı bir şekilde alan kapatarak geliyor. Önümüzdeki günler birçok şeye gebe, sıkıntılı, sıkıntısız. Ben toplumun, halkın faydasına şeyler de geleceğini düşünüyorum. Bu mülksüzleştirme, hatta köksüzleştirme, kültürsüzleştirme konularını da içeren bir konudur. Unutmayın, gelenek ve kültür köy yerlerinde oluşur. Şehirlerde çok kültür oluşmaz. Şehirlerde durum daha popüler, daha alışveriş kıvamında yürür. Buna da kültür denilmez arkadaşlar. Bu kültür olmaz. Yani şehirde bir sinemaya gitme, bir tiyatroya gitme, Bir kültürel faaliyet değildir. İşte bir saatlik moladır. Yani hayatı durdurma, beyni rahatlatma opsiyonudur ama bir kültürleşme değildir. Kültürleşme daha işte efendim geleneksel dördüncü bilmem ne festivali kültürel bir olay değildir. 400. 4000. Gelenekseldir. Yani 100 yıldır yapılıyordur, 300 yıldır yapılıyordur. Bunu kültüre dahil edebiliriz. Dolayısıyla da yani bir şeyin kültür olabilmesi için zamanın onu eskitmesi, zamanın onun içinden geçmesi, yıpratabildiği kadar yıpratıp geri kalan bölüme kültür diyebiliriz herhalde. Dolayısıyla da durum budur arkadaşlar. Tabii şöyle bir önermeyle bu yayınları yapmıyoruz. Ne insanların inancını sorgularız, ne işte Allah var mıdır, yok mudur? Varsa vardır, yoksa yoktur. Bizi bağlamaz. Biz ilgilenmiyoruz olup olmadığıyla çünkü bir işimize yaramadı bugüne kadar. Ama birisi işine yaradığını düşünüyorsa ona da bizim sözümüz olamaz. Olmamalı, mümkün olduğu kadar ona saygı göstermek zorundayız. Fakat insanların beyinlerinde yarattıkları Tanrı ile ilgili bu sıkıntı, yani yeryüzü Tanrı'nın halifeleri, Tanrı'nın yerine kendini koyanların durumun vehametini kötüleştirdikleri çok vakadır, ortadadır. Buraya cümle kurmak lazım. Yani gerçek Tanrı var mıdır, yok mudur? Bugüne kadar işte bizden çok daha zeki, kafası çok dikine terse çalışan insanların üzerine çalıştığını biliyoruz. Yani bu coğrafya, bu topraklardan Platonlar, Freud'ler, efendime söyleyeyim, Einstein'lar, daha ismi aklıma gelmiyor şu anda biliyorum ama bir sürü Edison'lar gelmiş geçmiş. Bunlar çok daha zeki insanlar. Onların veremediği cevabı birileri belki verir ama benim vermem söz konusu değil. Ben o cevaplara haiz değilim. Ama bugünkü kendini Tanrı addeden yerli varlıkları görüyorum, işitiyorum, duyuyorum, zulmüne şahitlik ediyorum. Buraya dair sözümüz var, söylemeye devam edeceğiz. Selamlar, saygılar.